Sevgili takipçilerim merhabalar. Bu videomuzda yedi on üç Nisan iki bin yirmi beş haftası Kova ve yükselen Kovalar için haftalık burç yorumlarını paylaşacağım. Sizin de astrolojiye ilginiz varsa, daha fazlasını ve her hafta burcunuzun yorumlarını öğrenmek istiyorsanız, kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Hep birlikte daha güçlü olalım ve gezegenlerin hayatımızdaki etkilerini keşfetmeye devam edelim. Merhaba sevgili Kova ve yükselen Kova burçları. yedi on üç Nisan haftasına girerken gökyüzü oldukça hareketli ve destekleyici etkilerle dolu. Bu hafta hem maddi konular hem de iş ve sağlık alanında önemli fırsatlar sizi bekliyor. Hadi gelin, haftanın detaylarına birlikte bakalım. yedi Nisan Pazartesi. Haftaya ikinci evinizde, yani para ve kazanç alanınızda, Balık burcunda gerçekleşen güçlü bir kavuşumla başlıyoruz. Merkür, Venüs, Retro, Satürn ve Kuzey Ay düğümü bir araya geliyor. Bu kavuşum, altıncı evinizde Yengeç burcundaki Mars'la da çok güzel bir üçgen açı yapıyor. Aynı zamanda ikinci evdeki bu güçlü enerji, dördüncü evdeki Boğa burcundaki Uranüs'ten de destek alıyor. Bu ne demek? Özellikle iş ve para konularında beklenmedik ama sizi sevindirecek gelişmeler gündeme gelebilir. İş değişikliği, gelir artışı ya da bir proje teklifi gibi konular öne çıkabilir. Aynı zamanda sağlığınızla ilgili daha aktif olacağınız bir süreçtesiniz. Kendinizi enerjik hissedebilirsiniz. Gün içinde harcamalara da dikkat edin. Çünkü Venüs retro olduğu için bazı harcamalar sonradan gereksiz görünebilir. sekiz dokuz Nisan Salı ve Çarşamba. Ay bu iki gün boyunca yedinci evinizde, yani ilişkiler alanınızda ilerleyecek. Aslan burcundaki ay, özellikle ikili ilişkilerde biraz gurur temalı davranışlara sebep olabilir. Eşiniz, sevgiliniz veya ortağınızla iletişimde açık ve yumuşak olmaya çalışın. Destekleyici açılar olduğu için önemli bir konuşma ya da ortak bir adım atabilirsiniz. İlişkilerde kalıcı kararlar almak için bu iki günü değerlendirebilirsiniz. on on bir Nisan Perşembe ve Cuma. Ay bu kez Başak Burcu'na geçiyor ve sizin sekizinci evinizde ilerlemeye başlıyor. Para, borçlar, krediler, miras gibi konular gündemde olabilir. Özellikle ortaklı gelirler veya eşinizin maddi durumu ile ilgili bazı gelişmeler yaşayabilirsiniz. Başak enerjisiyle detayları görmek ve bir düzen kurmak kolaylaşacak. Sağlık konularında da küçük değişiklikler yapabilirsiniz. Beslenme düzeni ya da günlük rutinleri iyileştirmek için harika bir dönem. on iki on üç Nisan Cumartesi ve Pazar. Ay bu kez Terazi burcuna geçiyor ve dokuzuncu evinizi aydınlatıyor. Ayrıca on iki Nisan'dan itibaren Venüs Retrosu son buluyor Bu da ilişkiler ve ortaklıklarınızda sağlıklı ilerlemeler söz konusu olacaktır. Bu, hafta sonuna doğru enerjinizi daha çok eğitim, seyahat, yabancılarla ilişkiler, uzun vadeli planlar gibi konulara yönlendireceğinizi gösteriyor. Özellikle pazar sabahı önemli çünkü on üç Nisan'da Terazi burcunun yirmi üç derecesinde bir dolunay gerçekleşiyor. Dolunay sırasında Güneş üçüncü evinizde, Koç burcunda ve Şiron ile kavuşumda olacak. Bu dolunay size özellikle iletişim, eğitim, kısa seyahatler veya kardeşler ve yakın çevrenizle ilgili konularda bir tamamlanma, netlik ve şifa getirebilir. Bazı projeler sonlanabilir. Bazı bilgiler netleşebilir. Eğer eğitimle ilgili bir adım atmayı düşünüyorsanız ya da yazılı, sözlü bir konuda çalışıyorsanız, bu dolunay size güçlü bir kapanış ve yeni bir başlangıç enerjisi verecek. Haftanın genel özeti. Bu hafta hem iş hem para konularında destekleniyorsunuz sevgili kovalar. Sağlıkla ilgili küçük iyileştirmeler yapmak, ilişkilerde daha yumuşak ve yapıcı olmak önemli olacak. Hafta sonuna doğru ise yeni bilgiler öğrenebilir, seyahat planları yapabilir veya önemli bir iletişim sürecini tamamlayabilirsiniz. Dolunay size özellikle yakın çevre ilişkilerinde ve kişisel projelerde büyük bir netlik getirecek. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Eğer buraya kadar izlediyseniz, astrolojiye olan ilginiz kesinlikle çok büyük. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü her gün yeni ve heyecan verici astroloji içerikleriyle karşınızda olacağız. Ayrıca, sevdiklerinizin de bu bilgileri keşfetmesini istiyorsanız, videomuzu paylaşmayı unutmayın. Yeni videolarımızdan anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı da unutmayın. Sizin yorumlarınızı, sorularınızı ve astrolojik merak ettiklerinizi çok merak ediyoruz. Yorumlarınızı bekliyoruz. Astrolojinin gücüyle daha fazla keşif yapmak için kanalımıza katılın. Birlikte büyüyelim ve büyük bir aile olalım.